Trendyol Süper Lig'in ilk yarısı hafta arasında bitti. Anında nefes dahi almadan ikinci yarı başladı. Bugün ilk yarıyı ve Beşiktaş Karagümrük maçını yorumlamak istiyorum. Ama lafa nasıl, neresinden başlayacağımı da Allah biliyor ya bilmiyorum. Siz saygın izleyicilerime selam dostlar diye mi başlayayım lafa? Yoksa reyting uğruna ötekiler gibi naber arkadaş diye mi gireyim? Bilemiyorum. Hani ötekileştik ya biz biraz. Ah, anlıyorsunuz değil mi benim sıkıntımı? Adam olmakla adam yerine konmamak arasında bu ülkede hiçbir fark kalmadı. 50 yıllık gazeteciyim. Kalemim, kelamım Allah'a şükür iyidir. Ödüllerim boldur. Ama futbol ortamı ne yazık ki nefasetini, nezaketini, asaletini kaybetti. Görevini iyi yapan, kimsenin yalakası olmayan gazeteciler işsiz kalırken paraya tapanlar, kulüplerin veya kişilerin yalakası olanlar, Türkçeyi 3 kelimeyle konuşup meramını anlatamayanlar sağa sola daldı mı, belden aşağı vurdu mu trend topik oluyorlar. Ne yapayım, ne diyeyim, nasıl söyleyeyim? Adam gibi adam olarak kaldın mı da yolunu kesiyorlar senin. Görevlerini bir hakkın yapan az sayıdaki meslektaşlarım da bu tanımlamaları dışında tutuyorum tabii ki. Onlar aslanlar gibi mesleğini güzel uygulayanlar. Kibar oldun mu? Hataların altını çizdin mi? Yandın. Topun ağzına konuyorsun. Dolandırıcıları, <laughs> yalancıları, parayı ön plana aldın mı? Etrafı kandırdın mı? Uyanık oldun mu? Oo, revaçtasın sen. Omuzlara alıyorlar seni. Ortam bu. Ne yazık ki böyle. Pandemiden sonra ligimiz allak bullak oldu. Ne yaptığımızı bilemez hale geldik. Dur durak bilmeden basiretsiz, yeteneksiz, tedbirsiz ve her yöne eyvallah diyen Türkiye Futbol Federasyonu yüzünden dinlenemeden hafta içinde bile maç yaparak sorunlar yumağımızı sırtımıza aldık, yola koyulduk. Ezilen bizler olduk gene. Her şey çözümsüz, uygulamak zor. Her şey, bütün uygulamalar göstermelik. Kulüplerimiz parasız pulsuz.
Ama durmadan transfer yapıyorlar. Nasıl oluyor bu iş? Nereden buluyorlar bu parayı? Sonunda öyle bir köstekleyecekler ki burun üstü düşecekler yere. Aldıkları oyuncular da menajerlerin oyuncu çıkma kaşarlar. Genç bir adama rastlamıyorum. Bizim gençlerimizi de Avrupa kapıyor, dünya kapıyor. Görüyorsunuz değil mi açmazın çokluğunu? Bunları yapanlar da saygın camiaların birbirine laf giydirmekten geri kalmayan seçilmiş başkanları. Basın toplantısı falan yapıyorlar laf giydirmek için. Dünyada görülmemiş şeyler bunlar. Aralarında, bu başkanların aralarında sahaya atlayıp hakem yumruklayanlar da var. Takımını sahadan çekenler de var. Ama kervan yoluna devam ediyor nasıl oluyorsa. Bakın hafta içinde ilk yarı bitti. Hafta sonu soluk almadan ligin ikinci yarısı başladı. Futbolcularımızın otobüse binip eve gitmelerine dahi vakit yok. Tarihi başarılarla dolu kulüplerin acımasız rekabetleriyle birbirlerine laf giydirdiği, hakaret ettiği, tek puan için hakemlerin haysiyetiyle oynandığı bir ortamda fiyakası bol, namusu zedelenmiş ama adı büyük Trendyol Süper Ligi'nin futbolsuz maçlarında kendimizi 6 ay daha avuttuk durduk. Lay lay lom gittik. Bir arpa boyu futbolda yol alamıyoruz arkadaşlar. Bugün içim sıkıntılı, yüreğim yanık. Yine Güneydoğu'da şehitlerimiz var. Ardı arkası kesilmiyor. Milletçe başımız sağ olsun. Acıyı tazelemek istemiyorum ama sussam şehitlere saygısızlık. Konuşsam geride kalanlara üzüntü. Nur içinde yatsın vatan evlatları. Hangi birine yanayım? Gitti, gitti canımız evlatlarımız. Mekanları cennet, ruhları şad olsun. Yine karalar bağladık. Geldik Beşiktaş'a. Sen de hoş geldin Hasan Arat. Sefalar getirdin Fernando Santos. Arka arkaya iki maç kazandın. Huzurun yerine geldi Beşiktaş. Demek ki neymiş? Kul sıkışmayınca Hızır yetişmiyormuş. Ben de Fernando denince Fernando Muslera'dan başkasını tanımam demiştim. Ama bu Fernando Santos futbol karakteri olarak kartalı yüksekten uçurabilecek ve rakiplerini yutabilecek bir kartal.
Kartal avını güzel yuttu değil mi, gördünüz? İşte bu çok güzel bir örnek. Her durumda gerekeni yapacaksın demek. Beşiktaş yaptı. Bakalım sonrası ne olacak? Fernando Santos Hoca gelir gelmez ne demişti bir hatırlayalım. Notlarımın arasında var, bakayım. Takım halinde sahada oynamak önemli. Kazanmak için sahada varını yoğunu vereceksin. Kalite çok önemli. İyi bir oyuncu grubumuz var. Kalite için tutku, karakter ve sahada kulübü iyi temsil yeteneği gerekli demişti ve devam etmişti. Bütün oyuncularımızla konuşacağız. Ben duyduklarımla değil gördüklerimle karar veririm. Kulübe saygı ve sevgisi olanlara kapımız sonuna kadar açık. Kimse bu takımdan uzaklaştırılmış değil. Umarım her oyuncu burada kalmak ister. Büyük isimler değil, büyük karakterler transfer etmek zorundayız. Bravo sana Santos. Böyle bir konuşma ölüyü bile diriltir. Damardan girmiş Santos. Hakkı yeten Süleyman Seba'nın ruhları şad olmuştur bu sözlerden sonra. Beşiktaş kendine yakışan hocayı sonunda buldu. Destekçisiyim. Ben Galatasaraylıyım. Hani öyle biliniyorum ya. Ama ben hep doğrunun yanındayım. Helal olsun Beşiktaş'a. Fernando Santos'u tavrı net. Kaliteli, karakterli, genç ve arzulu futbolcular istiyor. Gerisini ben hallederim, siz karışmayın demeye getiriyor. Helal olsun bir kere daha. Tek olumsuz tarafı gülmeyen nobran yüzü. Böyle adam. O da bir karakter. Hani karakter arıyoruz ya, o da bir karakter. Ama yüzü gülmeyen Fernando Santos eminim Beşiktaşlı'nın yüzünü güldürecek. Kahkahalar attıracak Beşiktaşlı'ya. Bir kere ayağı uğurlu. Gelir gelmez Beşiktaş deplasmanda Çaykur Rizespor'u 4-0 yendi. Yenilse de belki Rizespor puan cetvelinde Beşiktaş'ın üzerinde 3. sırada olacaktı. Büyük bir fırsat yakaladı Beşiktaş. Santoslu Beşiktaş peşinden VavaCars Karagümrük'ü de Vodafone'da 3-0 yendi. Haftalardır üzülen taraftar oh dedi, rahat bir nefes aldı. Santos ilk 11'inde eldeki futbolcuları iyi değerlendirmiş. Bu seçim galibiyetin sırrıdır. Bunda Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar'ın bilgi aktarmış olmasının da etkisi muhakkak ki çoktur. Bakın takım, kulüp toparlanıyor. Herkes birbiriyle sevgi yüklü hale gelecek biraz sonra. Santos değişik bir kadroyla sahaya çıktı. Savunmada ilk kez Onur Bulut, Tayyip Talha, Bahtiyar Umut Meraş yan yana geldiler ilk defa. Ama hata da yapmadılar. Gol de yemediler. İşte bu hoca görüşüdür.
Ben buna hoca derim. Elindeki mevcut kadroyu tanımadığın halde 3 günde kafayı çalıştırıp aldığın bilgileri doğru değerlendirip bu hale geliyorsan helal olsun sana. Örnek Okan Buruk'tur. Forvetinde top yapan gole dönük adımlar vardı Beşiktaş'ta. Salih, Hacı Ahmetoviç, Gedson, Rashica, Cenk ve Semih. Ve Beşiktaş makina düzeninde tempolu bir futbol oynadı. Yardımlaşma, çabuk ve disiplinli oyun, takım içinde uyumlu ve futbol oynamaya arzulu futbolcular ilk yarıda sonuca gidemeseler bile maçı 3-0 hop koparmayı başardılar. Hatalı oynayan yoktu. Özveri çoktu. Beşiktaş'tan çıkardığım sonuç şudur. Santos ağırlığını takıma koymuş. Zaman zaman kenardan takımına çok kızdığını da gördüm. Sırtını döndü kulübeye doğru gitti. Yani hoca hata affetmiyor. Kalite üstünde ısrarla duran hoca yeteneği kısıtlı ve futbola aklını sokmayanlara kızıyor. Ve onların fazla üzerinde duracağından da emin değilim. Cristiano Ronaldo'yu bile takımdan kesen Santos, bu bizim evladımız ayağına yatmaz. Bunu bir kere bir bilelim. Bu da Beşiktaş'a büyük fayda sağlar. Hacı Ahmetoviç erken sakatlandı. 15. dakikada yerini Demir Ege'ye bıraktı. Genç Demir tecrübeyi aratmadı. Helal olsun. Canla başla oynadı. Salih Uçar. Bu çocuk günden güne olgunlaşıyor. Çok iyi toplar dağıttı. İlk golde Semih'e akıl dolu bir pas attı. Semih de zor pozisyonda dar açıda olmasına rağmen sert şutu kaleyi bulunca gol oldu. Dakika 62. O zamana kadar Beşiktaş hep sürklase etti rakibini, bastırdı ama Karagümrük'ün de yapacak başka bir şey yoktu. O da çünkü geçen senelerin iyi takımı Karabük'te say desen ismini ver desen vereceğim doğru dürüst bir oyuncu yok. Çok zor günler geçiriyor. Düşme hattında kıvranıp duruyor. Ama Süleyman Bey'in takımını ben her zaman daha üstün yeteneklerin bir araya geldiği takım olarak görürüm. Onun için biraz daha sabretmelerini tavsiye ederim Karagümrüklere. Salih ikinci golde de akıllı bir hareketle topun üstünden atlayınca arkasındaki Rashica bu ikram pası şık bir vuruşla çok iyi değerlendirdi. Ve 3 dakika içinde 62-65 2 gol peş peşe geldi Beşiktaş'a. Ve 2-0 öne geçti. Fernando Santos ezber bozdu. Resmen bizim bildiğimiz futbol ezberini bozdu. Öyle cırt pırt adam sokup çıkartmadı. Değişiklikleri 75 ve 81'de yaptı. Forvetinden 4 oyuncu. Rashica, Cenk Tosun, Semih ve oyuna ağırlık koyan Salih'i kenara aldı. Bir bakıma 2-0'ı kafi gördü ama savunmasına hiç dokunmadı. Hep forvetini değiştirdi. Ghezzal, Muleka, Rebic ve Necip'i oyuna aldı. Bak sen, Ezber bozdu demem bundan. Bildiğimiz hocalar o dakikalarda savunmaya oyuncu alırlardı. Santos savunmaya hiç dokunmadı. İlginç ama akılcı bir tutum. Nitekim 90'da çok çabuk bir kontratakta Rebic'in pasıyla Gedson Fernandes boş kaleye topu yuvarladı. Maç 3-0 oldu. Beşiktaş'ın galibiyeti gönüllere su serpti. Ara transferde doğru işler yapılırsa Beşiktaş sene başında yaptığı hataları telafi eder hale gelir. Düzelir ve önümüzdeki sene Beşiktaş bu hocayla ve yapacağı akıllı Hasan Arat yönetimindeki Beşiktaş akıllı hamlelerle şampiyonlukta söz sahibi olur. Semih Kılıçsoy için çok güzel şeyler söylemek istiyorum. Çok genç, daha 18 yaşında. Üstün bir fizik gücü var. Rakiple adeta boğuşuyor. Hedefi gol atmak. Pes etmiyor. Takımla bütünlüğü var. Bunlar iyi özellikler. İleriki günlerde daha uyumlu ve verimli hale gelir. Fernando Santos onun için iyi bir öğretmendir. Aklını kullanırsa hocasından çok şey öğrenir. Keza Beşiktaş'taki gençler Tayyip Talha, Bahtiyar, Demir Ege, hatta kaleci Ersin Beşiktaş'ın kazancı olurlar. Santos Beşiktaş ve Türk futbolu içinde en büyük şanstır. Sistem, disiplin, istikrar ve takım oyununu oynayabilecek karakterde oyuncular istemesi futbolumuz için büyük bir faydadır. Bir de hakeme itiraz etmemeyi bizlere öğretebilirse baş tacı olur. Malum Portekiz altyapının babasıdır. Ronaldo'yu bile takımdan kesen deneyimi yüksek bu hocanın Beşiktaş'a kazandırılması da Başkan Hasan Arat'ın marifetidir. Aman çarşı! Bu hocaya olmayın karşı. Destekleyin onu. Ve sözlerimi bu lafı söyleyerek bitirmek istiyorum. Liglerimizdeki acımasız rekabeti aşabilmemiz için deneyimli ve değerli hocaların bize katkı sağlayacağından eminim. Bu tip hocalar sayesinde takımlarımız güçlü olursa futbolumuz da yücelir. Hep birlikte. Tebrikler Beşiktaş. Yolun açık olsun. Sizlerin de yolu açık olsun. Bütün renklere gönül vermiş sevgili izleyicilerim. Cevap veremiyorum ama videomun altına yazdıklarınızı dikkatle okuyorum, haberiniz olsun. Çünkü cevap vermeye kalksam polemik çok uzayacak. Çok teşekkürler ilginize. Bugün sizler için bu kadar konuşacağım. Ama bir gün sizler için de bir video yapacağım. Hasbihal edeceğiz o zaman. Mutlu olun, mutlu kalın. Güzelden, kaliteden, öğrenmekten vazgeçmeyin. Ülkenin sizlere ihtiyacı var. Kalınız sağlıcakla.